Eğer olsaydın YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü mesleğimiz son dönemlerde popülerliği artan ve ilgi çekici bir meslek haline gelen barista. Lütfen kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Ayrıca sonraki meslek ne olmalı, hangi dönemde geçmeli lütfen yorumlarda bizimle paylaşınız. Bir kafeye girdiğinde seni karşılayan barista aslında sadece kahve yapan biri değildir. Eğer barista olsaydın günün kahve çekirdeklerinin kokusuyla başlardı. Daha dükkan açılmadan önce kahve makinelerini hazırlamak, sütlerin tazeliğini kontrol etmek ve o gün sunulacak çekirdekleri öğütmek senin ilk görevlerin olurdu. Barista olmak demek, sabahın erken saatlerinden akşamın geç saatlerine kadar ayakta durmak demek. Misafirlerin siparişlerini dikkatle dinlemek, her birini doğru hatırlamak ve hızlıca hazırlamak zorundasın. Çünkü insanlar kahveyi yalnızca içmek için değil, bir mola, bir keyif anı ya da güne enerjiyle başlamak için tercih ederler. Sen onların gününü güzelleştiren küçük bir kahraman olurdun. Ama işin görünen yüzü sadece latte art yapmak değil. Eğer barista olsaydın, yoğun saatlerde onlarca siparişin üst üste geldiğini görürdün. Ellerinin sürekli sıcak bardaklarla uğraşması, kulaklarının daima kahve makinesinin sesiyle uğuldaması normal hale gelirdi. Zaman zaman müşterilerin aceleci ya da sabırsız tavırlarıyla karşılaşır, stresle baş etmeyi öğrenmek zorunda kalırdın. Barista olmanın incelikleri ise detaylarda gizlidir. Bir kahvenin çekirdeği, kavrulma derecesi, öğütülme kalınlığı ve suyun sıcaklığı, bunların hepsi senin kontrolünde olurdu. Yani barista olmak aslında bir çeşit bilim insanı gibi davranmayı gerektirirdi. İyi bir barista, aynı kahveyi iki defa aynı tatta yapmayı başarabilendir. Peki profesyonelliğe giden yol? Eğer bu meslekte ileriye gitmek isteseydin, sadece kahve yapmakla kalmazdın. Çekirdeklerin menşelerini öğrenir, farklı demleme yöntemlerinde ustalaşır, latte art yarışmalarına katılırdın. Hatta Q-Grader denilen kahve uzmanlık sertifikalarını alarak uluslararası seviyede saygın bir barista olabilirdin. Bu noktada artık sen sadece kahve hazırlayan biri değil, kahve kültürünü öğreten, yönlendiren bir profesyonel olurdun. Sonuçta barista olmak kahveye tutku duymakla başlar. Ama işin içine sabır, disiplin ve detaylara olan sevgi girdiğinde seni sıradan bir kahve dükkanından dünya çapında tanınan bir uzman yapabilir. Eğer barista olsaydın, hayatın kahve kokusuyla dolu, bol emekli ama bir o kadar da keyifli olurdu. Barista olmanın en önemli yönlerinden biri aslında insanlarla kurduğun bağdır.
Eğer barista olsaydın sadece kahve değil, aynı zamanda bir atmosfer sunardın. Dükkana giren müdavimler seni tanır, günlerinin nasıl geçtiğini seninle paylaşırdı. Kimi öğrenciler ders aralarında kahve alırken, kimi çalışanlar stresli bir iş gününe kısa bir mola için sana gelirdi. Sen onların günü içinde küçük ama değerli bir durak olurdun. İşte bu yüzden baristalık sadece bir meslek değil, aynı zamanda insan ilişkilerini güçlendiren bir yolculuktur. Barista olarak çalışırken iletişim becerilerin de gelişirdi. İnsanların yüz ifadelerini okumayı, sabırlı olmayı, bazen sadece bir tebessümle onları rahatlatmayı öğrenirdin. Eğer barista olsaydın, müşteri memnuniyetinin aslında küçük detaylarda gizli olduğunu görürdün. Bir fincan kahveyi verirken söylediğin sıcak bir afiyet olsun senin işini sıradan olmaktan çıkarırdı. Tabii ki bu mesleğin ekonomik tarafı da vardır. Eğer barista olsaydın, başlangıçta düşük maaşlarla çalışmaya başlardın. Ancak deneyim kazandıkça prestijli kafelerde, otellerde veya uluslararası kahve zincirlerinde daha iyi imkanlar bulabilirdin. Hatta bir gün kendi kahve dükkanını açma hayali kurabilirdin. İşte o zaman kahve sadece bir iş değil, senin imzan haline gelirdi. Barista olmanın başka bir boyutu da yaratıcılıktır. İleri seviyeye geldikçe kahve tarifleri geliştirir. Farklı demleme tekniklerini denersin. Soğuk demlemeden sifon kahveye, pour over'dan aeropress'e kadar birçok yöntem senin oyun alanın olurdu. Latte art ise bu işin sanatsal kısmıdır. Sütün köpüğünden bir kalp, bir yaprak veya daha karmaşık desenler çıkarmak hem sana hem de müşterine keyif verir. Eğer barista olsaydın, kahveyi sıradan bir içecek olmaktan çıkarıp sanatla buluştururdun. Ve son olarak bu meslek sana sabrı, disiplinli çalışmayı ve detayların önemini öğretirdi. Bir fincan kahvenin arkasındaki emek seni daha dikkatli, daha özverili ve daha yaratıcı bir insana dönüştürürdü. Eğer barista olsaydın bu yolculuk yalnızca kahve ile ilgili olmazdı. Aynı zamanda hayatın her alanında seni geliştiren bir deneyim olurdu. Çünkü baristalık aslında kahve yapmaktan öte, insanlara küçük mutluluklar sunmanın en sıcak yollarından biridir. Eğer barista olsaydın, günün kahve kokusuyla başlar, sabır ve detaylarla örülü bir tempoyla sürerdi. İnsanların yüzüne küçük bir tebessüm kondurmak tüm yorgunluğunu unuttururdu. Belki kendi kahve dükkanını açar, belki de dünyaca tanınan bir kahve uzmanına dönüşürdün. Ama hangi yolu seçersen seç, bu meslek sana hem sabrı hem de yaratıcılığı öğretirdi. Şimdi düşün.
Eğer barista olsaydın, hayatın nasıl olurdu?